Sadece 20 yaşında ama harika goller attı bile. Peki hangi takımlarda oynadığını biliyor musunuz? Fenerbahçe, Real Madrid, Türkiye. Hazır mısınız?
Hadi. Kanka niye hep see you ya?
Bu meydan okumada Abel ve Michiel teke tek kapışacak. Kim golleri daha iyi taklit edecek göreceğiz. Her turda üçer deneme yapacaklar. Ben de hakem Selin olarak en iyi golü seçip puanı vereceğim.
Bugünün ilk Arda Güler golü. Bam!
Bu zor bir tane.
Ve çok önemli çünkü bugün hakem Selin, yani sevinç, şutlar, tarz, her şey önemli. Her şey.
Aynen.
Tamam.
Stil. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. Topunu almaya hazırım. İlk deneme. O Arda.
Hadi bakalım.
Arda.
Niye gülüyorsun kanka? Ben sağ ayaklıyım.
Dikkat et.
Evet biliyorum ama o bayağı kötüydü.
Bu puan için değil, kötü oldu.
Saygı çok önemli.
Aa, daha yeni açılıyorum ya. Biraz paslayayım.
Tamam.
İyi değildi ama.
Ama şu ana kadar en iyisi o.
Evet ama evet.
Hadi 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 gidelim hadi. Müthiş gol. Tamam. Bu benimkinden daha iyiydi.
Hey, hoşuma gitti bu.
O geliyor Abel. Oh. Fena değil. Arda Güler.
Arda Güler.
Şovmen ya, o kadar atlamana gerek yoktu kanka. <laughs>
Şu an bence öndeyim.
Ne?
Geliyor.
Hadi Arda Güler. Arda Güler.
Bekle bekle.
Bu benim için çok kötü.
Kazandım.
Abel bunda harika iş çıkardı ama bir sürpriz var. Her turun sonunda kaleci Cohen bir Türkçe kelime söyleyecek. Anlamını ilk tahmin eden ekstra puan kazanacak.
Seni seviyorum.
Daha şansım olmadı ki.
Çılgınlık bu.
Seni seviyorum.
Yani 2 0 0.
Teşekkürler.
Sonraki tur. Bu bizim için daha iyi.
Tamam.
İçeri doğru kesti. Sağ ayakla vurdu.
Sağ ayak, şimdi bomba goller görmek
Sağ ayak. Güzel.
Ve sevinci de tabii.
istiyorum.
Abel.
Tamam.
Tamam, olayı anlamadı. Sakin ol, sakin ol.
Kalma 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 kalma.
Hadi bakalım.
Cohen o tarafa. Evet sağa. Biraz daha, biraz daha.
Hey. Yo yo yo.
Biraz daha.
Hayır.
Yapma lütfen.
Biraz daha.
Cohen.
Biraz daha.
Kaleye geri dön.
Hey geri gel.
Biraz daha.
Cohen.
Evet, teşekkürler. Biraz daha, biraz daha oraya.
Bunca şeyden sonra bunu yaptı ya. Koyen, sen benim için kalede kalabilirsin. Ben o tip değilim. Kal, kalede kal.
Hadi bakalım Arda Güler.
Ben de halledeceğim.
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Güler. Can he finish? Yes, he can.
Şimdi biraz bombalar görmek istiyorum.
Aynen,
Hadi bakalım Abel.
Hadi.
Niye oradan başlıyorsun?
Koşarak gelebilir miyim?
Evet tabii.
Aynen.
Evet tamam.
Tamam.
Hadi.
Güler. Can he finish? Rebound'a gitmek istedi ama sonra fark etti.
Bu tek sağ ayak golü.
Aynen öyle.
Abone olun.
Uçağı bekle.
Evet, ben uçak modundayım. Güler. Can he finish? Yes, he can. Güler. Can he finish? Yes, he can. Yes, he can. He made it look easy as well.
Olmaz, olmaz.
En iyi sevinç.
O doğru sevinç değil.
Ama gol o kadar iyi ki sevinçe gerek yok.
Evet, evet. Gol güzeldi.
Evet öyleydi ve kazanan Michiel.
Gol güzeldi.
Onun ilk puanı. Geri dönüş başladı. Kelimeyi de tahmin edebilir mi?
Üç kelime.
Kun en iyisidir.
Kun en iyi kaleci. Kun kaleci.
Koen kaleci.
Tekrar etme kanka.
Evet.
Cümleyi bir daha söyle.
Kun en iyisidir.
Kun en iyi kaleci.
Kun en iyi. Adamsın.
Of oha ya.
Adamsın. Hep Türkçe kelimeleri ben yakalıyorum kanka. Söylüyorum size. Çok sinirlendi.
Az kalsın.
Evet.
Az kalsın.
Evet.
Evet. Sana bir şey diyeyim mi? Evet.
Hayır.
Sen bir gol.
Hayır dedim.
Abel yine puan aldı. Michiel'in artık toparlaması lazım. Arda kariyerinde 7 penaltı kullandı ve hepsini attı. Şimdi Abel ve Michiel baskıyla nasıl başa çıkıyor göreceğiz.
Hadi bakalım.
Geldi. Arda geliyor. Arda vuruyor.
Bam! Üçer penaltı atacağız. Bu turun kazananı puanı kapacak.
Tamam sen başla.
Öyle mi?
Havalı olsun diye.
Hayır ben karar veriyorum.
Havalı olsun.
Sen başla. Puan al.
Aa, Celine Dept videosu işte.
Ben dünyanın en iyi kalecisiyim. Evet, biliyorum, biliyorum.
Arda geliyor. Arda vuruyor. Gol!
Yok kanka, yanlış köşe.
Arda Güler. Arda Güler.
Ne dedin? Yanlış köşe mi?
Evet.
Konu o değil ki.
Bu tur en iyi penaltı değil, en çok gol atan kazanacak.
Doğru.
Gözlerime bak, gözlerime bak. Abel bir tane bile penaltı atamayacak bence.
Rahat ol. Daha ilkiydi.
Ve kalma yapıyor.
Daha ilkiydi, daha ilk.
Heyecan yaptı.
Sen birini attın, rahatladın artık.
Heyecanlısın.
Hadi şimdi bir bomba at. O ne kurtarış be.
İyi
Çok iyi bir kurtarıştı.
İyi kurtarış
kurtarış, iyi
İyi
evet ama
kurtarış.
kurtarıştı.
şut çöptü, kurtarış iyi.
Bravo, bravo. Kaçırmam diyordum ama penaltılarda koyan çok iyi.
Evet öyle. Hem sol ayağınla vuruyorsun.
Bu senin sonuncun.
Bu adamın sol ayağı yok.
Geldi. Arda geliyor. Arda
Hayır, Koen, Koen, bunu görmelisin dostum.
Vamos, aynı penaltıyı ben de attım yani.
Hadi Arda.
Bu senin sonuncun.
Arda geliyor. Arda vuruyor, gol!
Arda, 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 Arda!
Bu sarı kartlık.
Yo yo vur, serbest bu.
Arda geliyor. Arda vuruyor.
Aa, evet. Tamam. Fena değil. Gol bu gol.
Arda Güler.
Abel, kaçırırsan bu turu kaybedersin. Oo. Cohen bugün fazla eğleniyor değil mi?
Mikrofonu var ya, konuşma hakkı da var.
Düdük çalmadım.
Abel. Evet, ben de.
Geldi. Arda geliyor. Arda vuruyor, gol!
Süper gol, süper gol.
Niye hep see ya?
Bu demek oluyor ki bir penaltı daha var.
Evet.
Birer hakkımız kaldı.
Hadi tekrar.
Arda Güler.
Abel her gol attığında üzerindeki baskı artıyor.
Sıkıntı yok, umarım şimdi kaçırır. Umarım kaçırır.
Çizgi geçti, çizgi geçti, çizgi geçti.
Yo, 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 yo. Numara yapma.
Çizgi geçti.
Numara yapma.
Çizgi geçti.
Gol yok.
Hakem görmüyor galiba. Dünyanın en iyi hakemi. Aynen. Kaçırırsan devam ederiz.
Hayır hayır. Bu sefer düdüğü bekledim.
Kaçırırsan devam ederiz. Çok konuşuyorsun.
Ortayı denedim. Ortayı denedim, olmadı.
Bunu atarsam Abel kesin sonrakini kaçırır.
Göreceğiz kanka, göreceğiz. Yeter, konuşmadı.
Kanka bu çok kötüydü, çok.
Abel!
Ve yine de gol attım.
Umarım şimdi kaçırırsın.
Abone ol. Şimdi kaçırırsan bu turu ben alırım.
Bitti.
Cohen, ben her zaman haklıyım. Koşu tarzından belli yani.
Evet ama sen çok küçüksün.
Koşu tarzından belli oluyor.
Göremedim seni.
Görmedim, görmedim. Azıcık gördüm. <laughs> Azıcık. Kaçıracak.
Oo, koşunu değiştiriyorsun. Koşunu değiştiriyorsun. Bu hoşuma gitti.
Kaçıracak.
Hoşuma gitti bu.
Görüyorum, görüyorum.
Ve sevinç.
Şimdi beni dinle.
Geldi. Arda geliyor. Arda vuruyor, gol!
Ben de koşumu değiştireceğim.
Tamam hadi.
Geldi. Arda geliyor. Arda vuruyor, gol!
Ama kanka hile yapıyorsun.
Bu benim anım.
Niye?
Çünkü nereye vuracağımı görüyorsun.
Hile bu.
Çünkü nereye vuracağımı görüyorsun.
Kocaman bir puan Michele. Türkçe kelimeleri tahmin edebilecek mi?
Şimdi abone ol.
Aa, subscribe.
Hepiniz abone olun mu?
Yani kanala abone olun. Öyle bir şey değil mi? He?
Yok, bir daha söyle, bir daha söyle.
Şimdi abone olun.
Hayır hayır.
Abonir dedi çünkü. Nasıl söyledin?
Şimdi abone ol. Abone ol.
3-3.
Sen böyle yapıyorsun, ben böyle.
Sonraki tur.
İşte saygı burada.
Oyun kızıştı.
3-3 oldu. Sonraki gol belirleyici olabilir.
Bu gol için sana ihtiyacımız var. Cohen işte burada. Çizgiden sektirdi.
Çizgide, çizgide, çizgide.
Çizgide. Çizgide.
Tamam.
Çizgide yaparsan bonus puan.
Bu zor olacak. Oh. Oh, mükemmel.
Ama ilkindi sonuçta.
Bu zor ama.
İyi deneme.
Evet.
İnsan kolay sanıyor ama hiç kolay değil.
Yo yo, gayet iyi denemeydi. Bu gidişle bugün ben kazanıyorum. Nazara gelmek istemem ama bugün ben kazanıyorum gibi.
Şimdi abone ol.
Ama sen çok uzunsun. Benden daha yükseğe zıplayabilir misin? Tamam. Ama bu korkutucu.
Hadi, hadi bakalım.
Oh no.
Fena değil. Abone olun.
Aa, hayır. Ah, hayır.
Bu ne ya? Nasıl bu kadar zor?
Zor işte.
Asist mükemmel. Evet, asist süperdi ama belki Abel yapar. Yok sanmam. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Bu harika bir goldü.
Hadi.
Bu güzeldi ve
Aa, bekle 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 bekle.
Kusura bakma Abel. Ben düşmedim, o yüzden puanın az.
sevinç. Yok, yok, yok.
Aa, bir kere dürüst olduğun için sağ ol.
Yok.
Abel, sana hep inandım.
Geri sarın dediğini.
Belki Abel yapar. Yok sanmam.
Baskı arttı şimdi. Arda!
Yo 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 yo.
Çizgide!
Yo yo.
Çizgide.
Çizgide! Bence çizgideydi.
Gördüm, çizgide değildi. Hayır hayır.
Ama hakem o.
Evet.
Ama çizgiye daha yakındı.
Bekle bekle, gördüm ben.
Hayır, başlıyoruz yine.
Yok, yok.
Bir şey diyebilir miyim?
Sakın evet deme.
Çünkü benimki biraz daha önceydi.
Hayır, o evet demedi.
Hayır, ben evet demedim. Hayır, bu daha yakındı. Abel Arda Güler.
Affedersin affedersin, düdük.
Düdük kafanı karıştırdı.
Tamam, benim hatam.
Bu atış iyi değildi kanka.
Oh, evet, bitti.
Tamam, kabul ediyorum.
Puan gidiyor Michiel'e. Onun topu çizgide daha yakındı ve daha iyi taklitti. Eğer kelimeleri de bilirse bu meydan okumada favori olacak.
Hadi Cohen, bize bir kelime ver.
Çapraz çubuk.
Offside değil.
Çapraz çubuk.
Çapraz çubuk.
Sağ kanat ya da sol kanat.
Hakem, hakem. Yok yok, biz kahve içmeye gidelim, sonra geliriz ha.
Yo yo yo, söyledim ben, söyledim.
Hayır hayır hayır, kelimeyi tekrar söyle. Çapraz çubuk.
Çapraz çubuk.
Ah, sadece gördüğünü söyle hadi.
Stadyum.
Üst direk, üst direk.
Yok.
Stadyum. Üst direk.
Üst direk.
Emin misin?
Aman tanrım.
Tabii ki ben Türk'üm.
Biliyor musun neden? Çünkü crossbar Çubruk.
Neredeyse. What are you on about?
Vay, ortam gergin. Tam emin değilim Türkçesi doğru mu ama skor 4-4. Son meydan okuma çok basit. Son golü mükemmel taklit eden kişi puanı alır ve kazanır.
Arda'nın imzası İçeriye kat ediyor ve uzak direğe vuruyor.
Aynen.
Bu Fenerbahçe'de oynarken yaptığı. Bam! Dahası var milli takımda. Bam! Kaleci tepki bile veremiyor. Ama biz belki en önemlisini taklit edeceğiz. Avrupa Şampiyonası'nda attığı gol. Bam!
Bu deli işi.
O gol çılgındı. Evde izliyordum, hatırlıyorum.
Ve unutmayın, çok önemli sevinç gösterisi.
Diz kayması.
Onu yapmalısın, tamam mı?
Ama burası suni çim.
Evet.
Kontrol Arda baktı kaleye. Arda Güler! Arda baktı kaleye. Arda Güler!
Vay!
Çok mutluyum.
Vay, bu çılgınca.
İyi denemeydi.
Güzel.
Belki sonraki girer. Geliyor.
Hayır.
Sıradaki işte bu olacak. Arda
Evet,
Hadi görelim.
ilerliyor. Hadi Arda. Hadi ama, hadi ama, hadi ama.
Evet.
Neye çarptı ya?
Evet.
Baktı kaleye. Arda Güler!
Hadi bakalım.
Ne olur Abel at bunu.
Abel Güler.
O güzel falso.
Ama hep yukarı kalkması lazım biliyorsun.
Her zaman hayal kırıklığı.
<laughs> Şut yukarı gitmeli.
Tamam, hadi bakalım. Bence bu diskalifiye.
Hadi bir daha.
Artık inancım kalmıyor.
Bana güvenini asla kaybetme.
İnancım geri geldi.
Çocukken hep benden şüphe ettiler ama şimdi bir bakın bana.
Hadi.
Ne oluyor ya?
Şimdi gülüyor.
Oo, falso. Güzel
Evet, falso iyiydi.
Topu havalandıramıyorum.
falsoydu.
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Hadi Abel. Lütfen hayır. Abel sana destek oluyorum, tamam mı? Hadi bakalım.
İşte bu.
Hadi dostum, yapabilirsin.
Çok yakındı.
GoPro'yu neredeyse kırıyordu.
Evet, niye üzgünsün?
Çünkü gol atamıyorum.
Evet ama bu seni motive etmeli. Hadi.
Gol atamıyorum.
Evet, henüz değil.
Hey, sen hakemsin, mental koç değil. Sakin ol.
Geliyor.
Arda baktı kaleye. Arda Güler! Arda! Ne güzel gol!
Hadi bakalım.
Hadi Arda.
Hadi bakalım.
Arda Güler!
Evet. Evet, güzel.
Arda Güler!
Ah, ama sakatlandım şimdi. Hakem!
Hadi bakalım.
Fair play, fair play.
Nazara gelmek istemem ama bugün ben kazanıyorum gibi.
Bu kıl payıydı. Yok. <laughs> Cohen, efsane.
Sen belki dünyanın en uzun hakemi değilsin ama en iyisisin.
Aa, teşekkürler, teşekkürler.
En uzun hakem ve en salak hakem.
Ne?
Cezalı.
3, 2, 1.